Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, tevekkülü tarif ettikten sonra bir örnekle sohbetimizi bitirmiş olacağız. Tevekkül, başkasına muhtaç olacak şekilde işi tembelliğe vurup boş hayallerle avunmak değildir. Tevekkül, çalışmak, çabalamak ve kendine yazılan rızkı Allah'ın izniyle aramaktır. Burada bir örnek. Bir çiftçi tarlasında çalışırken sakat bir kuş görür. Bu sakat kuşun nasıl yaşadığını, ne yediğini, ne içtiğini düşünür ve üzülür. Bir başka kuşu izler ve bir başka kuşun gagasıyla kendisine, sakat kuşa getirdiği yiyeceklerle kuşu beslediğini görür. Bu kuşun rızkını der ayağına getiren Mevlam benim de rızkımı ayağıma getirir. Böyle düşünerek işi gücü bırakır. Bunu duyan arif bir zat, sen der gördüğünden ders çıkarmamışsın, hisse almamışsın. Senin sağlığın, gücün, kuvvetin yerindeyken sakat kuş gibi başkasına muhtaç değilsin. Başkasına muhtaç olmaktansa sağlam kuş gibi olup zayıflara ve düşkünlere yardım etmen, çalışman daha iyi değil mi der. Burada Mehmet Akif Ersoy, büyük şair, konumuzla alakalı ne güzel bir ifade, ne güzel bir şiir kaleme almıştır. Çalış dedikçe şeriat, çalışmadın durdun, onun hesabına birçok hurafe uydurdun. Bir de tevekkül sokuşturup araya, zavallı dini çevirdin onunla maskaraya. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.